Olmayacakmış.
Kaynananızı tanıyor muydunuz efendim?
Evet, tanıyordum.
Namını duydunuz mu diğer gelinlerden?
Yok, fazla bir şeyini görmedim. Camdan cama bağırırdı bana. Cansu gel evimi süpür bilmem ne diye. Şimdi burada.
Öyle öyle bakalım nasıl iş yapıyor dedim. Sen beni en az mı sandın?
Estağfurullah, ben sizi ne zannedeceğim canım?
Ya.
Benim sizi bir şey zannetme gibi bir...
Çağırdım çağırdım işi yaptırdım. Temizlik yaptırdım. Bakalım eli yakışıyor mu?
Ama okuyor kız, okuyor yani temizlik yapma.
Beceriyor mu? Cumartesi pazarları eyni boş durmaz. Okusun. Okumak ayrı, işi ayrı.
İşinizi yaptırtacaksınız.
Ya, tabii yapacağım.
Sen yapacak mısın kızım e, hanımefendinin, kaynananın işlerini yapacak mısın sen?
Vallahi onu zaman gösterir bilemeyeceğim. Nasıl bir kaynana olur zamanında. Önceden iyiydi, şimdi değişti. Buraya gelince.
E dedim ya ben sana iş yaparken yavrum cicim kızım.
Nişanlanınca değişti, döndü.
Hı.
İş yapmayacak gibi görünüyor.
Hı, bunda iş yok. Ne edeceğim bilmiyorum.
İş yapmaz ya.
Çekeceğim bundan.
Bence bundan verim alamayacaksın sen.
Hı hı. Bunda ha ha.
Ya öldürecek gibi bakma kızı ya. Öldürecek gibi sen de böyle gözünü belertip belertip bakıyorsun.
E ne edim, nasıl konuşuyor baksana.
Neyi nasıl konuşuyor?
Yaparın anne falan dese
Yaparın anne falan demediği gibi ayrıca da şey seni böyle bilmiyormuş. Sen senin gerçek yüzünü sevdiğini zannetmiyorum ben.
zaman gösterir ya. Hı hı.
Hı.
Kaynana kazan karası, gözleri baykuş yuvası. Al, <laughs> gözleri baykuş, Allah canını alası oğlu bana kalası diye Allah hep bunu gelinler. O da benim torunum.
Kayınala öyle.
Kim torunun?
Gelin.
Hangi gelin?
İşte Cansu.
Gördün mü?
Kaynana kaynana kazan karası.
Evet, gözleri baykuş yuvası.
Gözleri baykuş yuvası.
Allah canını alası.
Hiç baykuşa benziyor mu gözlerim?
Hı?
Yuvasında mı?
Siz, sizin gözler mi?
Dışarıda. Ha?
Bilmiyorum, bir baykuşla karşılaştığınızda hayvanın kanatlarını çırpa çırpa nasıl kaçtığını görürsünüz bence.
Yo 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 ne arasın?
Kocaköy'de geçindiğiniz biri var mı? Naci abinin dışında.
Benim mi? Var var. Kız kardeşim var işte bir. Yeter o da ne yapıyor?
İnanma, inanma. İnanma.
Buyurun buyurun.
Berbat, berbat.
Buyurun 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 buyurun.
İnanma, inanma.
Buyurun.
Burada beni ötüyor.
Siz kız kardeşisiniz.
Ben kız kardeşiyim.
Bir tek sizle mi anlaşıyor?
Ben ablasıyım.
Ablasısınız. Bir tek sizle mi anlaşıyor?
Anlaştığı ne? Anlaştığı ne? İşte burada milleti içinde göstermelik yapıyor.
Yoksa evde
Aman yok yok. Ne o gelinlere oraya geçiriyor, ne kendi kızına. Bana da karışıyor oradan şey diye ya, hükmediye.
size de karışıyor.
Bana da. Oradan doğru dır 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 dır.
Annem senin yeryüzünde geçindiğin Naci abi dışında bence hiçbir Allah'ın kulu yok.
Kız bir tane kız çıksanıza.
Yok yok, kimse yok, kimse yok.
Namı yayıldı Pazarköy artık.
Bak.
Kızım ben sana bir dur diyorum. Bu kadar da uğraşma.
Bak gördün mü dünürüm ne diyor? İyiydi diyor.
Ben diyorum iyidir iyi. Bu kadar da kötü değil.
Ne yapsın anam? Kuzusunu sana teslim ediyor.
Hep kötü diyor.
Böyle bir kurda böyle bir kuzu teslim ediyor. Ne desin şimdi?
Şimdi kızım gibi ben de konuşursam hiç bunların sonra geçimleri olmaz.
Aslında öyle düşünmüyorsun. Sen de mecburen alttan alıyorsun. Ana yüreği işte, ana yüreği.
Evet, ne yapalım? Aa, aa.
Yoksa nasıl bir tırmalamak?
Yalan yalan.
O da daha önceden çengesi çıkıyordu, şimdi gayrı kızı gidiyor ya.
Yo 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 yo. He, ne yapayım?
Tamam artık.
Tabii sesim çıkmayacak.
Nasıl olsa dedi kayınanın eline düşüyor. Şimdi ecik de kız kardeşinden yana çıkıyor.
Ya.
Hep de şunlardan yana çıkarsam olmaz.
Olmaz canım, belli bir yerden sonra tabii.
Olmaz şimdi.
Acık
Ne yapacaksın? Gene iki kız kardeş birbirine bakacaksın. İşte onu dersin dersin. Aman dersin, düngürü dersin. Aman ne edeceksin dersin.
denir milleti be.
Ha.
Onun için mi konuşuyorsun kız kardeşine bu lafları böyle?
E ne diyorsun? E, o zaman ne demiyordu o?
Ayıp değil mi? Ya ne kadar ya.
Şimdi kız önceden neler dedin sen kız kardeşim hakkında?
Ben sana ne dedim?
Ama benim iyi kötü kız kardeşim o.
Bunca milletin içinde kötülüğü olmasın.
Yo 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 yalan söylüyor bu. Neler söyledi söyledi şimdi gayrı tekerek taşı dayandı ya. Tamam gayrı şimdi şeyden yana çıkıyor, koya kızından yana çıkıyor, ucukundan yana çıkıyor. Ne olacak? Koya ortayı bulacak. Yalan çok fena dişli.
Hayır canım, ben iyi olsun diye diyorum yani, geçinecekler bunlar.
Kızı da fena, kızı sen bunun beyni olduğuna bakma. Bu iyice bilemedi kaynasının ne olduğunu anladı ama geç anladı. Teminden bana dedi, amanın dedi ben nereden vardım dedi, biliyordum varmazdım dedi, oğlum oğlu şurada dursun dedi.
Aman ben bu kadarı bilmiyordum.
He, dedi dedi, bunun haberi yok, bunun da haberi yok. Ben de sus kız dedim, gayrı bu zamana da geldi, tekerek
Haberim yok hiç.
Kız önceden değildi.
taşına dayandı o ne? Olur mu gayrı? Ha, benim kardeşim. Şimdi bu zamana kadar geldik geldik, bunca altınlar bilezikler, düğün masrafları boşuna mı gidecek?
Aman Doğru.
O nereden çıktı?
Ah Emine ah, yaptın yapacağını.
Bozulmaz. Kızın anneannesi de çok fena. Kız kardeş bunun için sustu. Teminden beri ne yoğdu o? Nereden çıktı bilmiyorum.
Ne varsa onda var.
Va va vallahi ne varsa onda var. Sen şimdi görün de şimdi az sonra tefinen tıngırdaklar filan. Onda ne bir etlemele onda hey, o eski kurtlardan o.
Kurt ki ne kurt ne kurt.
Hem ne kurt. Kızını da öğretmiş, torununu da öğretmiş.
Onun torunu, onun torunu.
Kızını öğretmiş, torununu da öğretmiş.
Öyle yetiştirmiş, öyle.
Evet evet.
Öğretmiş değil.
Yoğdu, yoğdu, yoğdu geldi.
Kaldım kaldım arada kaldım.
Çıktı geldi.
Kenarda.
E nasıl oldu? Nasıl oldu kaynana?
Hiçbir şey olmadı hiç.
Kaynana tenceren kara, seninki benden kara be.
Yoğurdu anneanne yoğurdu teminden. Ah sorma sorma.
Değil değil değil.
He?
Hiçbir yerim kara değil.
Allah'ım sana şükür.
Artık çok üzmen benim dünürümü, artık üzmen üzmen.
İlahi adalet. İlahi adalet işte bu.
Değil.
Artık üzmen dünürümü.
Kimi üzmeyin?
Sonra yüz yüze bakacağız.
Bak gördün mü?
Olmaz. Olmaz.
Senin köyde anlaşabileceğin tek kişi herhalde dünürün.
Her zaman beraber göreceğiz.
Ha.
Evet.
Herhalde dünürün.
Kızı yollarız ikimiz kalırız bir nerede?
Oh tabii.
Tabii bunlar gidecekler.
Köyde.
İstersen yollama. Hiç kalıcı değil. Hiç kalıcı değil.
Hı hı.
Hiç.
O durmaz zaten
Hiç.
Ev üstüne ev olmaz.
durmaz da.
Ev üstüne ev olmaz.
Neler neler.
Hay ağzına sağlık.
Ha?
Eskiden gelinler kayınlalara uyuyordu. Şimdi de kayınlalar gelinlere uyuyor.
Ya.
Hı hı.
Ee, oğlanı da bir görelim.
Bir oğlan da bir görelim değil mi?
Görelim.
Bu kadar olmaz.
Takıları takalım da mı görelim oğlanı?
Geliyor işte daha.
Yazık. Yazık fukarama. Gel koçum. Gel canım benim. Gel. Naci abinin oğlu işte. Armut dibine düşer. Ağzı var, dili yok.
Anasına çekmemiş.
Boylu postlu. Ya efendim?
Anasına çekmemiş boyu.
Çekmemiş. Bu biraz N B A form, N B A formatında bu. Gelin hanım sizi de bir alalım mı efendim e, nişanlınızın yanına?
Hadi kalk geç.
Emir verme artık, tamam, senden çıktı, ayrıca seni dinlemeyecek o yani. Bir de hava atma, nasıl olsa gelecek. Hadi kalk geç. Sanki sen söylediğin için gelecek. Ha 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 ha.
Meşe gibi otur dedi.
Meşe?
Anneanne senin dil bir açıldı, meşe odunu diyorsun dünürüne sen ya.
Hakaret etmiyorsun, şişmansın diyor, diyor.
Affedersin abi.
Anneanne çok merak.
Ne diyorsun anneanne?
Meşe kokumu oturuyor.
Hakaret edip durma bana.
Ha, hiç hakaret yapmıyorsun kardeşim. Sonra birbirimizin çayını kahvesini içeceğiz.
Niye meşe? Niye efendim meşe kökü diyorsunuz hanımefendi?
İşte oturuyor şişman da şöyle, hani sen kalk dedin şey yaptın ya.
Acık kilolu ama.
Evet, evet. Çok iyi ya da onun için.
Çok mu yiyor?
Evet, bizim gibi az yese beyni bir şey gibi olur. Boğarsuk gibi.
Hocam siz de öğretin, dünür oldunuz artık, akraba oldunuz.
E bana diye zaten.
Ne diyor?
Çok iyi de diye benim gibi oldu ya.
Sen ona de ki sen fazla yeme benim gibi ol de.
E ben o zaman kendimi taşıyamam. Ben onun gibi baksana kalkamıyor yerinden.
Anneanne, anneanne kız kardeşimi kardeşimle yerlere vur vur dedim. Olmaz. Allah Allah, ne yapalım? Kız kardeşimi yerden yere vuruyorsun. Ne yapsın sen de ye.
Arpa çık kız gayrı aba, arpa çık.
Elinden mi al? Neydi kardeşim ben seni yolda bırakayım ne bu kadar? E kendi aramızda kavga ediyorsun ama başkasını ben seni vururum. Merak etme. Al sen merak etme ben seni o elezime.
E az önce pek bir şey yapıyordun böyle, benle de geçinemiyor diyordun.
Evet.
Hı?
Şimdi de iyi oldular.
Pek bir benle de geçinemiyordun.
Anne ne yapsın arpa kale?
Ne edeceksin, ne yapacaksın? Herkes dümen çuriye, bir dümen beden çur ne yani?
Ne?
Herkes dümen çuriye. Yağlı bazlama işte bak anneanne işte.
Nasıl bilen?
Söylemedi görüyor musun?
Herkes bir dümen çuriye.
Sen de artık sesini bir kes oradan.
Ne edeyim, ne yapayım gene kardeşim, ne olursa olsun.
Öyle öyle. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Olmaz. Nedir?
Tahtanın üstüne düşer.
Ne?
Çok kızdan kızsam azarla bağırın hiçbir şey demez.
Tahtanın üstüne düşer.
Tamam baba sen haklısın gene der. Ben bazen ama haksızım bak bir sor. Bazı haksız yere vır vır ediyor ama her şeye karışıyor. Geliyor benim benim gelinlere karışıyor, benim eve karışıyor.
Sen de iki dakikada dönüyorsun be anneciğim, be az önce savunuyordun.
E, karn, e ne edeceksin dünya beyine? Ne yapacaksın? Mecburen işte kardeşim. Ya kız kardeşim ha, hep dümen.
Dümen.
Görüyor. Orta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.